Hmm, kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen ne bekliyorsun? Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler? Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Hmm. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli, hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Oo, çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Oh. Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm.
Oh.
Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız.
Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli. Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç.
Hmm.
Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Uh.
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Hmm.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım.
Bitirdim hepsini. Hayır, attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun. Gidebiliriz. Monica sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama Kema'ya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatımdaki en büyük baloncuğu görmek ister misin? Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Artık tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir. Ah, çok sıkıcı. Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur.
Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. <laughs> İğrenç. Afiyet olsun. Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh.
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastam var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
Ew, gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Oh, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow, ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım.
Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel. Hoşuma gitti. Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Ay! Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
You!
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı?
No.
Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum.
Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım. Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Susy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Monica.